Herkese merhabalar. Keşif Dünyam YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden üç Eylül Salı, saatlerimiz on altı otuz sularını gösteriyor. Epey bir zaman girdi yine araya balık videoları çekmeyeli ve tekrardan geri dönmüş oldum. Bugün Bakırköy açıklarında izmarit avlayacağız. Bildiğimiz klasik böyle üçlü takım. Birazdan detaylarını zaten bahsederim nasıl bir takım yaptığımı. üç iğneli karides takıyorum. Kıyıdan kepçeyle yakaladığım karides teke. Bunları taktım her bir iğneye ve takımı hazır hale getirdim. Ben kayıttan önce de tabii ki denedim. Yani birkaç noktayı denedim. Çünkü her yerde de yapmayabiliyor. Özellikle açıkta da kayalık bölgeleri seçmek gerekiyor. Yani kayalık olması önemli. Kumlukta bulunmayabiliyor. Ben kumluk kısımlarda da aynı bu şekilde dip takımıyla mezgit yakaladım. Mezgite denk geldim. Zaman zaman da tabii ki istavrit atlayabiliyor. Onu da sizlerle paylaşmış olayım. Sizler nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yavaş yavaş da lüfer sezonu da geliyor. Tekneden lüfer avlarımız da olacak. Kıyıdan yine aynı şekilde meraları da elimden geldiğince gezmeye devam edeceğim. Bugün Bakırköy açıklarında yemli avındayım. Bakalım izmarit var mı yok mu hep beraber göreceğiz. Bunu e, bu arada aynı şekilde bu e, dip takımını Yeşilköy'de, Bakırköy'de, Zeytinburnu'nda, Florya Çiros tarafında yine aynı şekilde böyle üçlü dip takımı şeklinde deneyebilirsiniz. Gezmekte fayda var. Evet, bakalım, tam konuşurken vuruş aldım ama kaçtı, tasmalayamadım. Yerleri sayıyordum. Yenikapı. Yenikapı'da da avlayabiliyorsunuz. Oltanın ucunu görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şu anda kamera ona göre ayarlamaya çalıştım. Vuruş var. İzmarit özellikle lüferde yemli zamanlı klasik mantarlı takımda çok kullanılan bir balık. Yem içinde tercih ediliyor. O yüzden önemli bir balık. Bu arada bir yemleri bir kontrol etmekte fayda var. Bunun dışında Galata Köprüsü'nde de deneyebilirsiniz. Şimdi ben hani her noktada balık var diyemem. Gezip biraz denemek gerekiyor. Bakın ben bu arada şey göstereyim size takımı. Şimdi bakın altına altmış gramlık kurşun kullandım. Beden sıfır otuz. yedi numara iğne kullandım. Çapraz yedi numara iğne. Bu şekilde aynı çapari düzeniyle yemli takım yaptım. Ben bu, bu arada bir yandan şu düzeltmelerimi yapayım. Epey bir zamandır da aynı takımı kullanıyorum. Onu da ben size söyleyeyim. Daha yeni yeni bir haftadır zaman zaman yemli yokluyorum. Yapıyor, yapmıyor. Bakın şu şekilde kuyruktan da ben size takışını da göstereyim. Bakın. yedi numara iğneye şu şekilde kuyruktan Şöyle geçiriyoruz. Sonra kafayı kopartıyorum. Bakın. Net bir şekilde gördüğünüzü düşünüyorum. Ben çünkü şu anda bakamıyorum ekrana. Diğer iğneleri yine aynı şekilde tek tek bunları takıyorum ve dibe salıyorum. Ben bunu özellikle bu zamanlarda işte Ağustos sonu, Eylül ayı, hatta Ekim'e de kalıyor. Kıyılardan da bu bahsettiğim videonun başında da söylediğim konumlarda yakalayabiliyorum. Ama dediğim gibi denk gelebilmek önemli. Yani yakalayabiliyorum dediğimde her zaman balık olmayabiliyor. Şimdi ben açıkta da mesela belli başlı konumları aradım. Yeşilköy açıklarına geldim, Bakırköy açıklarına geldim, Ataköy vesaire böyle biraz dolaştım. Bakalım dibe saldık. Yavaş yavaş bir herhalde on beş yirmi gün sonra da ufak ufak lüfere de deneyebiliriz. Bir yandan çapar için de kamış açtım. Çaparı da tek tük geliyor. O da biraz seyrek. Yine kıyıda da aynı şekilde. Kıyıda da balık seyrek. Çok verimli geçmiyor. Evet. Bu sefer kaptık. Hoppa maşallah. Maşallah maşallah. Şöyle göstereyim. Sağlam tasma almışım direkt çeneden. Evet. Hop. Direkt kendi suya girdi zaten. <laughs> Bir yandan yavaş yavaş e, civardaki balıkçılar, tekneler, yatlar karışık. E, Palamut'a çıktılar. Palamut'u denemeye başladılar. Ya bu saatlerde işte dediğim gibi saat, bu kayıt on altı otuz itibariyle başladı. İşte saat e, dört beş, ondan sonra akşam güneş batana kadar e, Bakırköy açıklarında, Yeşilköy, Bakırköy açıklarında böyle bir git gel yapıyorlar.
Daha çok e, su üstü çaparisi deniyorlar. Yani su üstü yapıyorlar. yirmi beşli, otuzlu, on, yirmili, on beşli. Fırsat bulabilirsem yani e, zamanlamasını da kaçırmadan e, belki ben de palamut çaparisiyle palamut avına çıkabilirim. Gözlemlediğimi aktarayım. Yani balık e, çok hareketli değil, seyrek. Yani işte açıkta deniyorlar ama e, sürekli gelmiyor. Bazen hatta dediğim gibi o yirmi beşli, otuzlu çapariler, yirmili çapariler oluyor ama denk geldiğinde de bir tane çekebiliyorlar. Evet, balığın yatağını bulunca, en azından daha hareketli bir kısmını bulunca çok bekletmeden vuruş alıyoruz. Hemen suya indirelim. Yenikapı'da, Zeytinburnu'nda, Bakırköy'de, Yeşilköy'de deneyin. Denemekte fayda var. Yani kıyıdan da. Çünkü biz bunları kıyıda da avlıyorduk. Yine vuruş alıyorum ama. Evet. Kurtuldu. Evet, kaçırdık. Hangi iğnede gitmiş? Orta iğneye saldırmış ve yemle beraber götürmüş. Bu arada bu içeriklerimizin daha fazla kişiye erişebilmesi için kanalımıza abone olmayı, videomuza özellikle like atmayı ve yorum olmayı unutmayınız. Çünkü YouTube algoritması beğeni ve yorumları önemsiyor. Daha fazla kişiye erişmek için beğen tuşuna basmanız çok çok önemli ve bu şekilde daha fazla insanlara erişmesini, ana sayfasına düşmesini sağlıyor. Bu yüzden beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımızda içeriklerimiz devam edecek. Çeşitlendirmeye çalışıyorum. Kıyıdan da deniyoruz. Balık var mı yok mu? Aynı zamanda hani balıkçılığa dair elimden geldiğince bildiğim e, teknikleri, bilgileri sizlere videolu şekilde aktarabiliyorum. E, böyle içeriklerimiz de var. Paylaştım. E, bunlar bu şekilde aktif olarak devam edecek. Ama hani sizden tek isteğim dediğim gibi beğeni ve yorum özellikle. Ve daha sonrasında abone ol tuşuna basarsanız memnun olurum.
Evet. Kaçıyor. Kaçıyor, kaçıyor. Hop. Hop. Biraz uğraştırdı ama. Oo, işte, işte dedim ya şey. İstavrit. İstavrit geldi. Kabuldür, kabulümüzdür, alalım. Hiç sorun değil. İstavrit kardeş geldi. Evet, bu sefer aldık. O inat etti, ben inat ettim. O inat etti, ben inat ettim. En sonunda ben kazandım. Evet. Evet. Bunlar lüfer zamanda dediğim gibi çok işe yarayacak. Yemli de. Özellikle istavritten bir tık daha iyi. Tavsiye ederim. Ben genelde spin avlanmayı seviyorum. Ama hani yemli'de de etrafımda tanıdıklar İzmarit'e daha iyi geldiğini, İzmarit'in daha avantajlı olduğunu söylüyorlar. Hoppa! Evet, yine istavrit geldi. Evet. Şu en alttaki yine de yem tabii ki biraz hırpalanmış ama şöyle bir düzeltelim. Aynı yemi kullanmaya çalışalım eğer suyun içinde gitmezse. Ve suya indirelim. Evet. Kaptık. Kaptık ama bu biraz minik. Biz bunu dikkatli bir şekilde ağzını çok da iyi yemişsin ya. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Biraz minik, o yüzden suya iade edelim.
Evet, kendine geldi ve gitti. Palamutçular geziyor. Gezmeye devam ediyor bir yandan. Şu anda önümüzden bir tekne geçti. Palamuta atıyor. Biz de bir yandan izmarit ama gene kaçırdık galiba. Şöyle bir çıkartayım. Evet. Aldık. İzmarit de keyif vermeye başladı. Yani çok yani bekletmiyor. Hemen kütür kütür vuruşlar alıyoruz. Hoppala. Evet. Oo. İstavrit paşamız geldi. Sen miydin oynatan? Evet. Hep tek tek geldi. Bakalım bu sefer ya iri ya birden fazla var. Dur bakalım. Hoppa. Yanaktan geldi galiba. İri de değil ama çok iyi vuruş. Aldık aynen. Yanaktan yakalamışız. Balığı yanaktan yakalamışız. Anlaşıldı. Haydi bakalım devam.
Kaptık. Bu da çok iyi vuruyor ama bakalım. Hoppa, çok da oynaklı zaten. <laughs> Elimi alamadan livara düştü. Sağ olun, size de rast gelsin. Evet bakın size söylemiştim. Palamut için gezen teknelerin sayısı artmaya başladı. Kayıtla beraber avı da sonlandırayım istiyorum. Hatta şöyle koyayım. Bugün sizlere yemli avı videosu sundum. Yemli izmarit üçlü dip takımıyla. Şöyle livarda da göstereyim. İstavritlerle beraber karışık. Şöyle izmaritlerimiz. Şöyle elimiz, evet, şurada ölüsü var. Şöyle izmarit avı yaptık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Güzel bir av oldu. Sürdürmeye devam etsem aslında var. Yani yapmaya devam eder ama hani sizlere bu kadar süre zarfında hem kaç tane geldiğini hem de nasıl yakalandığını göstermiş oldum. Benden bu kadar. Videoya beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Eğer sorularınız varsa e, yoruma yazabilirsiniz. Ben elimden gelince cevaplandırıyorum. Zaten boş geçmemeye çalışıyorum yorumlarınızı. Hepsini tek tek okumaya gayret gösteriyorum. E, ama en önemlisi dediğim gibi e, videoyu beğenmeyi unutmayınız. E, çünkü daha fazla kişiye erişim sağlayalım. Burada bir balıkçılık anlamında bir aile ortamı oluşturmak adına e, daha fazla kitleye erişelim. O yüzden videodan çıkmadan önce bir de like atarsanız, beğenirseniz memnun kalırım. Ayrıca abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.